E, an itibariyle liseye geçiş sınavları, L G S sınavları dediğimiz sınav sonuçları açıklandı. Haftalardır heyecanla bu sınavın sonuçlarını bekliyorduk. E, burada yanımızda şampiyon öğrencilerimiz var. Tam puan alan öğrencilerimiz var. Velilerimiz var, öğretmenlerimiz var. Mutlu bir gündeyiz. Kayseri ili olarak on altı öğrencimiz tam puan aldı. Bu on altı öğrencimizden on öğrencimiz devlet okulundan, altı öğrencimiz de özel okullarda eğitim alan öğrenciler. Tabii bu sayı her yıl biraz daha artması bizim için önemli. Geçen yıl beş öğrencimiz tam puan almıştı. Bir öğrencimiz devlet okulundan, dört öğrencimiz de özel okulda eğitim görüyorlar idi. Tabii şimdi birincilerimiz var, on altı birincimiz var ama bir de bununla beraber bir yanlış olan öğrencilerimiz var. Sayı da orada oldukça fazla. Şu ana kadar bize ulaşan bilgilere göre yirmi beş tane öğrencimizin de bir yanlışı var. Tabii onlar belki şimdi birazcık buruklar. Bir sorudan dolayı e, şampiyon olmayı, tam puan almayı kaçırdık diye düşünebilirler ama hiçbir şey kaçırmadılar. Esasında hiçbir öğrencimiz hiçbir şey kaçırmadı. Bir sınava girdiler, bir sınav puanı aldılar ve şimdi bu sınav puanına göre de okullarını tercih edecekler ve tekrardan e, yaşam ve eğitim hayatları devam edecek. Ama biz tabii ki burada e, birinci olan, tam puan alan öğrencilerimiz başta olmak üzere onların öğretmenlerini, onların yöneticilerini ve tabii ki en çok da öğrencilerimizle beraber bu mücadeleyi veren ailelerini tebrik ediyoruz.
L G S'de beş yüz tam puan yaptım. Ee, öncelikle planlı ve programlı çalıştım ve düzenli olarak çalıştım. Ee, tabii ki çok yorulduk bu süreçte hep birlikte tüm arkadaşlarım olarak. Ama e, sonucun sonucun e, iyi olduğu için çok mutluyum. Ee, öncelikle ben Türkçe ve fende biraz zorlandım. E, matematik beklediğimden, özellikle sayısal beklediğimden çok kolaydı. E, Türkçe'de zorlandım ve dinde biraz zorlandım ama onun dışında güzeldi. Rahat girdiğim için iyi yaptığımı düşünüyorum. Sonuçlar açıklandığında e, öğretmenlerimiz haber verdi ve biz mutluluktan ağladık ailecek. E, çok mutlu olmuştuk. Yani aslında bir gün öncesinde e, karar verdim birinci olacağım diye. Zaten dönem boyunca hedefim birinci olmaktı. Ama e, kendime ilk defa e, tam olarak e, son gün inandım ve inandığımda oldu. Saray Lisesi'ni istiyorum e, ya da e, o da olmazsa İstanbul Erkek Lisesi'ni istiyorum. istiyorum.
Yani bolca kitap okudum. Tabii ki e, test çözdüm. Yani hocalarım yani çok faydası oldu. Çok özverili çalıştılar. Onların faydasını gördüm. Arkadaşlarım destek oldu. E, sorular genel olarak yani yoruma dayalı sorular vardı Türkçe'de. E, matematik beklediğimden <laughs> daha iyi geçti, daha kolaydı.
E, Böyle fende birkaç e, soru vardı zorlandığım. Onun dışında normal bir
E, L G S'de beş yüz tam puan yaptım. E, Benim için en önemli olan tabii ki de her zaman düzenli bir şekilde çalışmak oldu. Arada motivasyonum düştüğü zamanlar olsa da hiçbir zaman pes etmemeye çalıştım ve bunun e, faydasını da gördüm gerçekten. Sınıflara ilk alındığımızda inanılmaz bir heyecanım vardı benim. Tabii e, gözetmen hocalarımız e, konuştukça, zaman geçtikçe tabii ki rahatladım bir şekilde ve sınava e, gayet rahat bir şekilde girdim. Sorular ise e, matematik beklediğimden kolaydı benim biraz daha. Türkçe'de zorlandığım sorular vardı. E, onun dışında diğerleri beklediğim gibiydi. Mutluluktan ağladım diyebilirim neredeyse. Çok sevindik. E, tabii zaten e, yüksek bir şey bekliyordum ben. Zaten güzel geçmişti ama full bambaşka bir şey tabii ki de yani. Çok sevinmiştik öyle. E, benim sene başında hedefim aslında Osman Ulubaş Fen Lisesi'ydi. Ve şu an orayı kazanabiliyorum. Elbette orası çok güzel bir okul ama e, tabii bir şehir dışı neden olmasın istiyorum tabii ki de. E, kısmet bakalım yani. Galatasaray Lisesi isterim tabii.